Herkese merhaba arkadaşlar, BİM marketlere harika ürünler geliyor. Fiyatlar hakkındaki yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Evet, ilk ürünümüz, çok amaçlı baza altı kutusu geliyor, fiyatı otuz lira. Çok amaçlı büyük kutu geliyor, fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Akordeon düzenleyici, fiyatı sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü set vakumlu hurç, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, adet fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Baskılı hurç çeşitleri, fiyatı on üç lira. Lüks jumbo hurç, fiyatı otuz beş lira. Raf düzenleyici çeşitleri, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Fakir markasından çok fonksiyonlu buharlı temizleyici, fiyatı altı yüz elli lira. Midiboy akordeon düzenleyici geliyor, fiyatı dokuz lira. Yetişkin tişörtleri geliyor, iki farklı bedeni mevcut, fiyatı elli lira. dört bölmeli dolap düzenleyici, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Paşabahçe altılı kesme desen çay bardağı, fiyatı elli lira. Ölçülü narenciye sıkacağı, fiyatı yirmi lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, fiyatı kırk lira. Benante markasından porselen fincanlı çaydanlık geliyor, fiyatı yüz seksen lira. Çok amaçlı çanta geliyor, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Dik sepet, buzdolabı organizeri, fiyatı on sekiz lira. Paşabahçe üçlü kornet kase, fiyatı on yedi lira. Pilates topu ve pompası geliyor, fiyatı yüz lira. Arkası bantlı terlik geliyor, fiyatı kırk lira. Şeffaf sepet, buzdolabı organizeri geliyor, fiyatı yirmi üç lira. Pencereli maxi hurç, fiyatı on altı lira. Manyetik eliptik bisiklet, fiyatı iki bin lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kumtel markasından turbo fırın geliyor, fiyatı yedi yüz lira. Kot görünümlü çocuk taytı, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Büyük boy lüks hurç geliyor, fiyatı yirmi beş lira. Benante dörtlü çerezlik geliyor, fiyatı otuz lira. Lav markasından üçlü kısa meşrubat bardağı geliyor, fiyatı yirmi üç lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri geliyor, fiyatı altı lira elli kuruş.
Desenli yuvarlak yoga matı geliyor, fiyatı altmış lira olacak. Philips erkek bakım seti geliyor, fiyatı iki yüz lira. on iki bölmeli çekmece düzenleyici, fiyatı on altı lira. Ekmek kutusu geliyor, fiyatı yüz on lira. Işıklı çocuk spor ayakkabısı geliyor, fiyatı altmış lira. Başucu düzenleyici geliyor, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ayakkabı o hurcu geliyor, fiyatı on yedi lira elli kuruş. Çocuk tişört çeşitleri geliyor, fiyatı otuz lira olacak. Paşabahçe markasından kalp gravürlü büyük kase geliyor, fiyatı on beş lira. Sani markasından su arıtma cihazı, fiyatı bin üç yüz lira. Bonera markasından üçlü emaye saklama kabı geliyor, fiyatı yüz yirmi lira. Işıklı katıl geliyor, fiyatı yüz yetmiş lira. Çocuk pijama takımı geliyor, fiyatı yetmiş lira. Çelik çay süzgeci çeşitleri, fiyatı yirmi lira. Pencereli megaboy hurç, fiyatı yirmi lira. İki gözlü çekmece geliyor, fiyatı otuz lira. otuz litre kapasiteli saklama kabı geliyor, fiyatı seksen lira. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap geliyor, fiyatı beş yüz lira. Maxi boy akordeon düzenleyici, fiyatı on lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Rakle markasından desenli meşrubat takımı, fiyatı on üç lira. Üçlü oval sebzelik fiyatı yüz lira. dört bölmeli derin dondurucu, fiyatı üç bin beş yüz lira. Boncuk atlama ipi, fiyatı otuz lira. Lav markasından altılı çay bardağı seti, fiyatı yirmi beş lira. bin parça puzzle, fiyatı otuz beş lira. Oppo markasından A on altı cep telefonu, fiyatı üç bin dört yüz lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor, adet fiyatı yedi lira. Molinella markasından çift kişilik nevresim takımı, fiyatı iki yüz seksen lira. yirmi dört litre kapasiteli buzluk termos geliyor, fiyatı iki yüz lira. Borosilikat altılı kulplu kahve fincanı, fiyatı yüz seksen lira. Paslanmaz süzgeç, fiyatı yirmi lira. Abdullah Efendi markasından, közde pişirme teknolojili, Türk kahvesi makinesi, fiyatı üç yüz elli lira. Ayçiçeği desenli sandalye minderi, fiyatı on beş lira. Ayçiçeği desenli mutfak önlüğü geliyor, fiyatı yirmi lira. Buz aküsü geliyor, fiyatı yedi lira. on beş litre kapasiteli musluklu termos geliyor, fiyatı yüz lira. Blender seti geliyor, fiyatı iki yüz seksen lira.
Benante markasından ayçiçeği desenli, melamin servis tepsisi çeşitleri geliyor, fiyatı elli beş lira. Çöp kovası geliyor, farklı desenleri mevcut, fiyatı yirmi lira. Ditsu markasından kırk üç inç smart televizyon, fiyatı dört bin lira. Ditsu otuz iki inç televizyon, fiyatı iki bin lira. Molinella markasından tek kişilik nevresim takımı, fiyatı iki yüz lira. Akel markasından davul fırın, fiyatı dört yüz lira. Paşabahçe borcam yuvarlak tepsi geliyor, fiyatı elli lira. Tek fiyat mutfak ürünleri geliyor, adet fiyatı on lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Lepte markasından ayçiçeği desenli meşrubat bardağı, adet fiyatı sekiz lira. Ayçiçeği desenli kapaklı iki katlı organizer, yirmi beş lira fiyatı. Molinella markasından ayçiçeği desenli masa örtüsü, fiyatı yetmiş lira. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı yedi lira. Diğer tek fiyat plastik ürünlerde bunlar arkadaşlar, adet fiyatı yedi lira olacak. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı yedi lira. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı yedi lira. Benante markasından ayçiçeği desenli kek fanusu ve spatula, fiyatı yetmiş lira. Tek fiyat plastik ürünler, fiyatı yedi lira olacak. Diğer tek fiyat plastik ürünlerde bunlar arkadaşlar, adet fiyatı yedi lira olacak. yirmi santimetre cam kapaklı sahan geliyor, fiyatı yetmiş beş lira. Oyuncu mouse ve mousepad seti geliyor, fiyatı yüz lira. Ayçiçeği desenli fırın eldiveni geliyor, fiyatı on beş lira. Ayçiçeği desenli saklama kabı, fiyatı yedi lira elli kuruş. Kablo düzenleme seti, farklı renkleri mevcut, fiyatı yirmi lira. Çok fonksiyonlu dikiş makinesi, fiyatı beş yüz lira. Çocuklar için ilk telefonum, fiyatı altmış lira. Dörtlü deneme kitabı, fiyatı yirmi lira. Parmak basketbol oyunu, fiyatı kırk lira. Polosmart markasından led ışıklı ayna, fiyatı altmış lira. Dörtlü branş deneme kitabı, fiyatı yirmi lira. Snakes Letters oyunu, fiyatı elli lira. Abaküslü yazı tahtası, fiyatı yirmi sekiz lira. Polosmart vakumlu siyah nokta temizleyici, fiyatı doksan lira. Luna ev aletleri çamaşır makinesi ve ocak oyuncak seti, fiyatı yirmi üç lira.
otuz iki inç smart uydu alıcı televizyon, fiyatı iki bin dört yüz lira. Fakir dik durabilen süpürge, fiyatı üç yüz seksen lira. Fakir markasından çay makinesi, fiyatı üç yüz elli lira. Kumtel markasından siyah cam ankastre seti, fiyatı iki bin sekiz yüz lira. Arnica markasından elektrikli süpürge, fiyatı bin yüz lira. Neşeli boyama kitapları, adet fiyatı on beş lira. Aksesuar ve takı dolabı geliyor, fiyatı dört yüz lira. Philips buharlı ütü, fiyatı dört yüz yetmiş lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.